Eskiden bizim burada bu köye yakın bir göl vardı, Ece Gölü. O zamanlar her taraf kuştu, ne kadar çok kuş vardı. Gökyüzünü böyle bulut gibi kaplayan sığırcıklar sürüler halinde. Başka çeşit çeşit kuşlar, ördekler. Her yer kuş cenneti gibiydi. Sonra o göl kurutuldu. O kuşlar da birer birer iç çekip gittiler. Yok oldular bak, şu anda hiç kuşmuş kalmadı. Tek tük görüyoruz sığırcıkları. Bizim Kumuklar da aynı öyle. O kuşlar gibi yok olup gittik.
Сүйген мени сүйгениңе айтма борчлуман сага. Шунча да шулай güzel, nege göründüң мага? Шунча да шулай güzel, nege göründüң мага?
Bu yaklaşmakta olduğumuz köyün adı Tepeköy. Yeni adıyla Aziziye. Kumuk Köyü, Doğancı, Akköprü'nün arasındaki bir köy. Aynı zamanda Dağıstan'dan gelen, yerleşen insanların köyü. Şu anda az bir kumuk var. Çok az bir de. Kumukların nesli tükendi gibi bir şey. Yani az bir kumuk var. Geçimi hayvancılık, çiftçilik. Güzel bir köy. Biga'ya beş altı yedi kilometre civarında. Çanakkale yolunun üzerinde.
Evet.
Sen azba algansan ama komşu almansan. Komşular macir. Onu söyleyeceğim şimdi.
Macir komşular, komşular macir ama
Yakşı macirlerden.
analar Korelileri vardı.
Ha, Korel'in öyleri vardı. Şeydi, Hanaydı.
Anaydı.
Biz Hanayla zaten iki katlıyla Hanay'dayız biz.
Ana yükü kalmadı zaten ya.
Geç işte otuz sekiz sene çarpışmışlar Rusya'yla. otuz sekiz sene başlarında Şeyh Şamil. Ve ben anlattığıma göre, duyduğuma göre bazı konuşma tarzları Kumukça şeyin, Şamil'in kaçmışlar, hep bölük bölük kaçmışlar. En son gelişini Suva'ya anlatayım mesela. Asadullah dedikleri adam artık Çar hükümetinde komünist rejimi birbirine çarpışıyor, Rusya birbirine çarpışmışlar. Yani şimdi diyelim Suriye gibi. Kendi milletine kendisi çarpışmış, anladın mı? O Çar tarafında bizim şeyin subay, buraya Kumuklardan olan subay, o da onların tarafı. Benim babam İstanbul'da Davutpaşa'da dünyaya gelmiş, Davut koymuşlar ismini. Oraya geldiği zaman burada dünyaya gelmiş. Ama ondan önce gelen işte bu evlerin sahipleri yirmi sene evvelsi gelmişler. Yani o iyi görmemişler harp harplasın. Kaçıp kaçıp gelmişler buraya. Buraya gelmişler, bu, bu, buraları, bu köy Pekmezli'de tanışmayan manavlar var. Yörükler. Yörükler birkaç tane ev yapmış buraya hayvan mal bakmak için. Onların yerlerine sahip çıkmışlar bizimkiler. Ve bize bağlar ortakçılık yapalım size, bizim malımız şeyimiz yok. Devletten bir şey de istememişler. Ben konuşmam. Ben, çocuklar, benim kızı kızlar var, beş tane kız var. Kumukça bilmezler. Ben çünkü ufak yaşta anam öldüğü için babam Boşnaklardan bir tane kadın getirdi. Ona Türkçe konuşa konuşa hep Türkçe konuştuk. Yani babamla konuşacak oldum, babamla Kumukça konuşuyorduk. Kumukça konuşmak için karşıdaki de Kumuk olacak, neşe versin.
Şu anda Tepeköy'de Aseldar Bey'in mezarının başındayız. Aseldar Bey denen kişi Dağıstan'da yaşayıp ve Tepeköy'de vefat ettiğini dedelerimizden duyduk. Dedelerimizin demesi Aseldar Bey Dağıstan'da yetkili ve rütbeli bir kişiymiş. Tepeköy mezarlığında da Aseldar Bey'in mezarına benzer başka bir mezar görmüyoruz. Buradaki mezar bir Dağıstanlı'nın mezarı. Fakat mezar taşının üzerindeki renk yeşil ve ay yıldız var. Başka bir mezar taşlarında böyle bir şekil yok. Ve hiç görmedim yani buralarda böyle bir şey. Sadece Kumuklara mahsus diye tahmin ediyorum.
Ağaçka bara bara, pantolon para para, kadınım yok kızım yok, mağa gelsen ne bola. Oduna gide gele diyor, ayağımdaki pantolon parça parça oldu diyor. Hani aya, aya, ağaçka bara bara, pantolon para para, pantolonum parça parça oldu diyor. Ne karım var ne kızım var diyor, bana gelsen ne olur diyor. Kumuklar mısırı, mısırı ununu çok severler. Mısırı, mısırdan yani mısır yetişti, yetiş, burada mısır yetişmez deyip oradan İstanbul'un şeyinde sahilde oradan kalkıp buraya şey geliyorlar. Da şeyden geldikleri Dağıstan'ın Dağıstan'ın e, şey Teynegavul. Geldikleri yer bizim babamların memleketi Teynegavul. Yani Kumukçası e, şimdi Türkçesine çevirirsen Te, Teynegavul bizi tikenli avlu. Tikenli, dikenli avluya geçiyor yani. Çocuklarım anlıyor. Anlamak için anlıyor ama şey telaffuz edemiyorlar. Esas eski zamanda hiç Türkçe bilmi şey bilmiyorlardı. Türkçeyi tam olarak bilmiyorlardı bile Kumukça varken. Herkes birbirine Kumukça konuşuyor. Herkes birbirine alışverişini onunla yapıyor. Şimdi sana desem, buradaki gençlere ben desem e, alaçuk desem hiç kimse bilmez. Alaçuk nedir? Alaçuk demek şeydir yani. Sana şunu bana veyahut ki şeye, şey, a, şeye şu dışarıdaki şu gördüğümüz şeye da, damlara alaçuk, alaçuk derler Kumukça, alaçuk. Saman damının olduğu, damların olduğu yerlere alaçuk derler yani. Kendi dilimizi kaybolup gitmesini ister, insan ister. Esas öz dilim varken, kendi şeyim varken. Gelmiş olup soyumun kullandığı dil kayboluyor. Onun kaybolmasını istemem ama okulda öğretilmesini isterim tabii. Altı hane, yani bir de Murat var sayı. Murat var yedi, sekiz, yedi, yedi hane işte ya. Şu anda köyde oturan yedi hane Kumuk var. Bir Rıfat var işte muhtar. Kumuk. Onun da hanımları falan Çerkez zaten o Kumukça konuşmuyor. Ha bir araya geldiğimiz zaman biz beraber Kumukça konuşuyoruz da.
Kumukçayı anlayabiliyoruz ama biz konuşamıyoruz normalde. Kaba geliyor diyeyim. Hani alışmadığımız için. Artık çok konuşan da yok. Babam da bize konuşmuyor artık Kumukça. Benim adım Hamdiye. E, Kumukça'da bana Hamdiye diyorlar. E, Elif'e e, Alip derler. E, Zeynep'e de Zaynap derler. E, Fatma'ya Fatimat derler.
En meşhur.
Yemek olarak e, kürzeleri, yani kimse tarafından bilinmeyen ve benim hiç görmediğim kürze var. Onu yapılıyor.
Aynı halta der Kumuklar buna. Ha, bir ot ekşili şeyli öyle. Onu toplayıp kıyıp sıkarız onu tuzlayıp. Ondan sonra soğanını doğrayıp bunu da kavururuz içine koyup bir tencereye. İçine bir yumurta kırıp ondan sonra hamuru açıp hamuru açtın mı yuvarlak şeylerle bir ölçümüz var ona kesmek için. Yuvarlak. Kesip kesip bir daha içine koyup büreyip şu şekili veririz.
Netiksen, yaxşı mısın? Benim atım, soyadım Zaynap Hoşgör. Zaynap, Zeynep değil, Zaynap. Kumukça. Hmm, yetmiş, yetmiş sekiz yıl, kırk doğumluman. kırk doğumluman yetmiş sekiz yıl oldu galiba. Okula hiç gitmedim ben. Bizim zamanımızda zaten okul yoktu, olay zat yoktu. Ben okuma, yazma bilmeyeyim ben. Hiç gitmedim okula. Sarın söyler, söz söyler. Avurtta yayaklarım, sen olmagan toylarda yürümeyi ayaklarım. Terek tutlu olur, tübü bulutlu olur. Aytmağa unutkanman, hey kız geleşmişin kutlu olur. Ben Türkçe hiç konuşmamandır. Hiç. Türk gelinim var, Çerkes gelinim var. Hep Kumukça konuştururum ben. Erim varken başımda rahmetli. Erim çıkardı, ben çıkmayayım, ben hesap kitap bilmeyene ne, ne alacağım ben, ne kim? Erim çıkıyor ya da koyda turana da erim getir geldi çarşamba. Koyda Akköprü'de durduk ya biz durduk Akköprü'de. Bunda gelgenimiz yirmi yılında bu işte. Rahmetli öldü. Bu da torunum ben, bunu kızı ben çıkardım. Bu kız, kızı geldi maaşı arka Türkiye'ye. Onu ben çıkardık. Ya köyde özleyeyim, ne çık özleyeyim? Bir mezarlıktan başka bir zat kalma. Köyde kumuk yok, kimse yok. Yok kimse.
Köylerin genel anlamda sadece Kumuklar açısından değil, başka e, hani diğer hani başka yerden göçüp gelen muhacirler, onların da e, Pomak var, Çerkez var köyümüzde mesela. Bunların da nüfusları hepsi birden genelde bütün köylerde olduğu gibi bizim köylerde nüfuslar kendiliğinden azaldı. Ama Kumukların azalması dersen bizim köyde e, bazıları yaşlandı. Yaşlandıktan sonra e, hani çocukları da dışarı çıktılar. Okuyanlar oldu, köyden ayrılanlar oldu. Onların yerine dışarıdan gelen insanlar doldurdu. Köy nüfusu böyle kendiliğinden asimile oldu. Yani Kumuk nüfusu daha çok böyle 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 azaldı yani. Bizim şimdi anne baba mesela kumuk, bir kumukla evlenmediği zaman aradaki şeyini, konuşmalarını Çerkez'le evleniyor veyahut da herhangi başka bir e, artık nasıl diyeyim onu dışarıdan hani mesela biz Kumuk, muhacir karışıkız ya. Bunlardan tabii artık ayırt etmiyor insanlar. Kumuk, muhacir, yani Kumuk'la evlenen bizim köyde yoktur hemen hemen. Ondan sonra bunlar da dışarıda evlendikleri zaman Kumukça mecbur ortak dili konuşuyorlar. Türkçe, Türkçe olarak konuştuğu için çocuklar da çocuklar da bu sefer Türkçeyi konuşmak zorunda kalıyorlar. Yani bunu öğreniyorlar. Konuşulmasını ister mutlaka. Yani biz de isteriz tabii. Dilimiz böyle kayboldukça, dilimiz hani Kumukça unutuldukça biz de üzülüyoruz. Kendi ata dilimiz çünkü. Ana dilimiz. Bu dillerimizin hani devam etmesini biz de isteriz. Mutlaka ben dışarıda Kumukça konuşan bir insanı görünce mutlu oluyorum, seviniyorum yani. Şimdi eşim Çerkez benim. Onun eşim Çerkez olduğu için tabii ki ortak dilimiz Türkçe. Ama babam annem sağken, babam annem, e, annem iki bin yedide vefat etti. Babam iki bin üçte vefat etti. Ben onlar onlarla tabii ki devamlı Kumukça konuşurduk ama eşim de anlardı.
Biz buraya Rusya'dan, Dağıstan'dan gelmişik. Gelirken yolda öküz arabalarla gelmiş dedelerimiz. Dedemin babası.
Öküz arabalarla arabalara da koyup çocuklarını da yiyeceklerinde bir çölmeklere etlerine hans deriz Kumuklar. Peynir suyundan yapıyor. Onu da doldurup yolda durduğumuz yerde diyordu. Büyüklerimizden duyduğumuz bu bizim. Hemen orada hemen acıktık mı hayvanları salıyoruz. Oturup orada indirip yastığı ağacımızı, otlavamızı, hamuru yapıyoruz, kürze deriz. Yiyip onu da ondan sonra el çalgısından çalıp bir düğün yapıp ondan sonra yürüyor.
Tam tam akıllı toy.
Arkasından Rus geliyor ama bunun. Rus koşturuyor bizi diyor. Fırsat bulduğumuz yerde bunu yapıyorduk biz diyordular. Bunları duyduk annelerimizden, babalarımızdan. Gelin gelin gel çiçek, getir gelin beş döşek, içi dışı bizimki, kayda gelin sizinki diyor görümceler. Geline. Gelinim gel tura, men varsam ere tura, taslarını tübünle yakutta yana tura. Tasların altında yakutlar yanıyormuş gelin. Ge amalımı hanası azbar tolu, amalımı azbarı, azbar toluan kazları, menimik bilsin ulanları, kızları. O çocuklar da kızlar da diyor görümceler benim gibi oynasın diye gelin arabanın önünde oynuyorlar. Ellerinde kaldırıyorlar böyle ama. Öyle yapıp oynuyorlar. Ha havlağa havlağa, üzüm bitken bavlağa, ölgenler seni almaz, ben de koymam savlağa. Oğlan söylüyor bunu kıza. Kaç hane var? Bir biz varız burada Kumuk. Has. Bir de şu karşımda var. Ayşat diyoruz. Onlar da İzmir'de, kışın İzmir'de duruyor, yazın burada duruyor.
Altı yedi hane.
Altı yedi haneyiz. Birbirimizin yemeğini yapar, birbirimize yediririz. Ben kürze yaptım gel derim. O ben şunu yaptım gel der. Muhabbetimiz var birbirimize karşı. Oturup anlatıyoruz işte eskilerimizden böyle birbirimize. Bir de çudumuz vardır. Peynirle maydanoz, nane katarız. Peynirin içine, norun içine yoğururuz. Yumurta da kırarız. Ondan sonra hamuru yoğururuz. Yumurta kırarız hamura da. Onlar böyle küçük küçük bazlamalar gibi yaparız. Tavalarda pişiririz. Bizim çoyunlarımız vardır Dağıstan'dan gelenlerin. Benimki kırıldı artık. Şimdi yanmaz tavalara kaldık. Onlar da yapıyoruz. Birbirimize verip almıyoruz kızları. Yaşlılar ölüyor. Bak gördüğün gibi haneler yıkılıyor. Yıkılıp kapanıp gidiyor. Şimdi benim oğlum geldi buraya bir hane yaptı. Bir oğluma da yukarı yaptım ben. İki hane açtım. Herkes öyle açsa olacak. Çocuklar dışarı yolluyorlar. Dışarıda kalıyor çocuklar. Gelmiyorlar. Evler yıkılıyor. Yaşlılar ölüyor. Ondan bitiyor. Öyle öyle bittik. Ananı aytkanını etmeyen uluyu kalır derler. Ananı aytkanını etmeyen uluyu kalır. Kumukça değiller bunu işte. Türkçe. Hani ömrü billah hayır etmez demek Türkçe. Anasını dinlemeye. Anasını tınlamayan uluyu kalır dediler. Yani uluyup kalacak dinlemeyen anayı. Eski Türk Kumukça yok şimdi. Şimdi biz Türkçe çok şeyimiz. Anlaşılıyor yani. Eskiden analarımız konuşurken anlaşılmıyordu.
Denişik denişikti. Şimdi iyice biz Türkleştik. Kalmadı ki. Bittik ki zaten. Kalmadı ki. Doğancı'da kaç hane var? Bir hanem var, iki hanem var. O da tam Kumuk yoktur. Akköprü'de iki hane var. Burada da işte gene beş altı tane çıkıyoruz biz. Kalmadık. Bittik. Birbirimizden de kızlar alıp vermedik. Dışarı verdik. Dışarıdan aldık. Ondan da bittik. Biz bittik. Dışarıdan alıyoruz. Ben şimdi üç oğlan, üçünü de yabancıdan aldım. Dışarıdan aldım. Manav aldım, macir aldım. Onlar da Allah'ın kulu da. Yani kendi milletimi, kuzumu pomaklara verdim. Kumuk kalır mı? Kalmıyor işte. Bitiyoruz. Bir ben varım burada has kumuk. İşte bir de Ayşe kardeşim var. Bir de Nurten var. Üç kişi var has kumuk kadınlardan. Bir de benim o çocuklarım var işte. Mansur var. Kalmadı, bittik.
bin dokuz yüz yetmiş bir Çanakkale Biga Doğancı Köyü doğumluyum. Doğancı Köyü Biga'daki dört Kumuk köyden biri. Tarihi çok eskilere dayanıyor. Önemli tarihi şahsiyetlerin de aslında yaşadığı köylerden biri. Bu dört Kumuk köyün içinde işte Raşit Usumi'nin, Aseldar Usumiyev'in de yaşadığı köy olarak bilinen öne çıkan köylerden biri. Mezarı hala zaman zaman ziyaretçilerin de geldiği bir e, mezarlıkta duruyor. Dağıstan'dan da gelip bu mezar taşını falan da incelediler. Dağıstan'dan gelenler de Aseldar Bey'in e, nerede mezarının olduğunu bilmediklerini söylemişlerdi bin dokuz yüz doksanlı yıllarda. Konuya Aseldar Bey Kumukların Dağıstan'daki son şamhalı, Şamhal diyor Kumuklar. Yani e, derebeyi gibi bir şey. Tam olarak bilemeyeceğim şimdi tarifini de. Kumukların oradaki aşiret lideri de diyebilirim yani. Aseldar Bey Şeyh Şamil'den sonra bizimkilerin geldiği dönemlerde gelmemiş aslında buraya. Bizim dedelerimiz biraz galiba o Şamil dönemine denk gelen bu dört köyün gelişi öyle. bin sekiz yüz ellilerden yani elli dokuz altmışlarda falan bu tarafa gelen bu köyler, dört köy. En son gelen işte köyümüze Aseldar Bey, Aseldar Usimiev. Aseldar Bey'in hatta bir hikayesi de var. Ee, gelmek istememiş tabii. Oranın aristokratlarından önde gelen toprak ağalarından birisi. Ee, yerleşik düzenini de bozmamış. Gelmemiş. Fakat Bolşevik ihtilalinden sonra toprakları elden gitmeye başlıyor. Ee, düzen değişiyor. Çok hoşnut da değil. Bolşeviklerle çok iyi değil arası. Üç tane şey varmış Biga'da. Kumukların e, ermiş dedikleri üç tane şıh.
Hatta Kumukça Şayık diyorlar. Mezar taşlarından birinde de Şayık yazıyordu. O, o tarzda üç tane adam varmış. Biri bu köyün girişinde şurada tepede mezarı var. Bir tane Ulu Cami'nin orada Dağıstani Hazretleri var. Bir de işte o dediğim bizim köyün ve Aziziye'nin ortak kullandığı mezarlıkta. Yani geniş bir aile yaşıyorduk eskiden. Babaannem bizde kalıyordu. Hanenin merkezi bizim evdi. Dört tane amcam vardı. Halam vardı. Ee, kalabalık bir sülale bizim köydeki sülale. Dağıstan'dan, Kazanış'tan gelmişler. Ee, hep tutarlardı da birbirlerini. Çok gelen giden oluyordu. Babaannem de yaşlıydı epey. Babaanneme her bayramda, her işte ne bileyim kandilde, özel günde vesairede gelen giden çok olduğu için misafirimiz hiç eksik olmuyordu. Evde de hep Kumukça konuşuluyordu. Dolayısıyla hem biraz hikayeleri duyarak büyüdük hem de o dili konuştukları için öğrendik. Yani özel bir ne çalışmamız oldu, ne çabamız oldu. Babam mesela ben bildim bileli hiç şey yapmadı yani. Türkçe konuştuğunu bilmiyorum. Hep Kumukça konuştu. Yani ne yazık ki nüfusumuz azaldığı için buralarda zaten çok az kaldık. Az kalınca günlük konuşma dilini yapamıyoruz. Biz bayramda, seyranda bir araya gelince işte sekiz on tane Kumuk çocuk bir araya gelirsek Kumukça konuşmaya özen gösteriyoruz. Özen gösteriyoruz değil. Özlüyoruz zaten. Ee, isteyerek, severek konuşuyoruz. Evimizde ne yazık ki konuşmuyoruz. Eşim Kumuk değil. Bir süre konuşayım diye uğraştım. Ufak tefek şeyleri yine öğretiyoruz, öğrettik. Mesela küçük kızım daha bebekti. Civciv, her çocuk gibi civciv almıştık eve. Onu ne dediler ismi daha öğrenirken cücek dedim. Kumukça cücek diyoruz biz. Civciv yok bizde, cücek. Kızım öyle öğrenmiş onu. Yazın da köye gelmişiz. Civcivleri getirdiler, bahçeye saldılar falan. Komşu teyze geldi. Aa hoş geldiniz falan filan. Bizim cüceklerimiz var dedi. Kadının bir hoşuna gitti ama aa diyor çocuklara Kumukça mı öğrettim buna diyor. Yok be ya bir tane biliyorlar <laughs> dedim. Bir, bir kelime öğrenmiş ama olsun diyor. İyi öğretmişsin. Cücek, cücek falan diyor. Evde konuşsak öğrenecek çocuklar. Şimdi onlar hala civcive cücek diyorlar ama yani bizde biraz eksiklik var. Konuşmadık, konuşmuyoruz. Biraz ablamlarda da şey vardı ya. Ablamlar konuşmuyor. Özellikle kızlarda öyle bir şey var bizde. Neden var bilmiyorum. Sanki biraz böyle Kumukça bir kaba bir dil ya. Kızlar daha kibar olmak zorundaymış gibi geliyor herhalde. Hepsi anlarlar. Kızların Kumukça konuştuğunu ben hiç burada görmedim yani. Bizim kızlarımız, yaşlı kadınlar konuşur. Kızlar Kumukça konuşmaz. Hepsi anlar. Yok, konuşmuyor. Biraz kadınlarla ilgili diye düşünüyorum yani. Unutuluyor, azalıyor olmasının sebebi kadınların daha çok evde konuşuyor olması önemli.
Yaşlılar ölüyor, ondan bitiyor. Öyle öyle bittik. Kalmadık. Bugün gene biri gitti işte. Bizden de o da. Allah rahmet etsin.
Aramızda komşuluk geçti. Dünya ve ahiret haklarınızı helal eder misiniz? Dünya ve ahiret haklarınızı helal eder misiniz?
doksan iki yaşındaydı. Kadiriye bulur.
Сүйгенмен сүйгениңе айтма борчлуман сага, шунча да шулай güzel, неге көрүндүң мага? Шунча да шулай güzel, неге көрүндүң мага?
At миндим айман түзге, атын чайдым деңизде, ай булутка киргенде, айланырман мен сизге. Ай булутка киргенде, айланырман мен сизге.